Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Manjaro GNOME on versiyonunda nasıl modernleştirilmiş bir, bir görünüm sağlarız bunu göstereceğim. Buradaki metin belgesinde gerekli eklentiler var. Blur My Shell eklentisi lazım. Dash to Dock zaten kurulu Manjaro GNOME'da. Bu yüzden ilk önce Blur My Shell'i yükleyelim. Sonra ayarlamalarını yapacağız eklentilerin. Buradan Blur My Shell'e girelim. Buradan install'a basıyorsunuz. Şuradan açalım linki. Sonra burada uzantı kur çıkacak. Buradan kuracağız. Kurulduktan sonra kurul hadi. Kurulduktan sonra bu üstte top barın değişmesi lazım. Ve her yeri, bütün GNOME Shell'in yarısının böyle e, değişmesi lazım. Ha bu arada ki burada bazen kenarlar burada şey oluyor. Normal kare oluyor yuvarlak yerine. Bende oldu. Sizde olur mu bilmem. Şimdi çöpe niye girdim ben? Layout Switcher'a giriyorsunuz. Buradan ayarla, Settings, GNOME Extensions menüsüne giriyorsunuz. Sonra buradan Blur My Shell'in ayarlarına geçiyorsunuz. Uygulamalar, uygulama bulanıklığını açıyorsunuz. Kare listeye e, şu menü arka plandaki uzantılar menüsünü e, ekliyorsunuz. Ben zaten yapmıştım. Şimdi Blur My Shell'in ayarlarını da açıyorsunuz. Ve bulabilirsem Dash to Dock'un ayarlarına geçiyorsunuz. Buradan ekrandaki konumunu sola ayarlıyorsunuz. Böyle olacak. Sonra da panel kipi ekran köşelerine genişlet'e basacağız. Sonra böyle olması lazım.
Sonra burada şunu çek ekleyeceksiniz, açacaksınız. Ben de zaten açılıydı. Sonra da hazır. Böyle. Bence e, bu arada Zen Browser kullanın. Sanırım çünkü o orada şey vardı. Aman.